Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni evimi göstereceğim. Evet, uzun süredir video atmıyorum. <clears throat> Yine okullar, okullar, okullar işte. <clears throat> Neyse, o zaman şöyle bir bakalım. Bu sandıkta keseler var bildiğiniz. <clears throat> Tabii o kadar kese yapmamın sebebi envanterimin sığmıyor olması. Evet, evimi suyun altına yapıyorum. Yani birazcık olmamış gibi. Şu çatıyı bir düzenleyelim gelin. Tam yapamadım burayı ama yapmaya devam ediyorum. <clears throat> Evim bayağı güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle. Güzel. Burayı da yapalım ya. Burası boş kalmış. Tamam, yaptık. Şimdi gelin içeri girelim. Buradan giriyoruz. Tabii ben burayı ışıklandırayım bir saniye. Şimdi daha güzel oldu. Bakın. Buraya full düzelim. Yukarıdaki eşyaları görebiliyorsunuz. Onlar yavaş yavaş yok olur. Artık. Ben bilmem. Kapı taktiğini de çözdüm. Böyle koyunca. Bakın. Tam böyle böylemesine koyarsanız kapı böyle oluyor. Bu zaten böyle açılıyor. Neyse, bizim daha çok duvar çekmem lazım. Buraya kadar duvar çektim ama hala da şunu bitirmedim. Zemini yapıyorum şu an. Diyeceksiniz ki abi bu zemin yapıyorsun. Zemine yaklaştık yani şu an. Hatta zemindeyiz. Birazcık daha uzatacağım bu yolu. Yani böyle küçük bir ev olacak ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Şurayı kıralım. Buradan taş toplayacağız. Neyse, taş toplamaya başlayalım biz. Çok az kaldı zaten. Bitecek zemin. <clears throat> Şöyle bir şey. Bunu kapatıyoruz buraya. Bunu da kapattığımızda şunu kaldı orada, onu kıracağım. Tamam. Hadi kıralım şunu. Kaç. Duvarı çektim. Bir tek kapılar kaldı. Şimdi nasıl yapacağım? Camla yapacağım. Evin içini bilmiyorum nasıl boşaltacağım. Yani <clears throat> biz camları dizmeye başlayalım yavaş yavaş. Şöyle.
Suyun altında camdan bir ev. Kaç. <clears throat> Buradaki bloğu da kıralım. Allah kahretsin. Çabuk kır. Koş. Güzel. Bir daha. Buradan devam edelim. Çok bir şey yapamayacağım. Bu cam buraya geliyorsa bunu kır. Güzel. Tamam. Aga camı buradan kıralım. Yapacak bir şey yok. Bunlar giriş. Böyle açacağım. Eve giriş yapacağım ama daha çok var. Zaten bir stek daha şey topladım gördüğünüz envanterde. Hadi bir kat daha yapalım. Çatıyı da böyle bu arada yapacağım. Şu an ev yapıyoruz ama suyun altına yapıyoruz. Umarım bu camı yaptığımda su gider yani. Gitmezse yapacak bir şey yok. Suyu nasıl alacağım? Hani kova yaparsam eğer demirim var getirince. Şimdi bunları ısıtacağız. Evet, burada kömür varmış zaten. Şimdi bu ısınacak, biz ne yapacağız? Biz de kapı koymaya devam edeceğiz. Evet. <clears throat> Bir saniye. Bir nereye kapı koyacağız? Bekleyin. Burayı taşla, burası kötü duruyor ya. Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Artık yapacak bir şey yok. Ev böyle oldu. Biraz bekleyelim. Ben de kova yapayım. Keserlere bir bakayım bir saniye. Burada deneme yaptım. Yani burayı çektim kum var diye. Kum şey yapıyor diye. Tane kesenin içinde bir sürü aynen buydu. Yok lan. Demir vardı bir tane kesenin içinde, arıyorum onu. Bunlardan biri, evet.
Şimdi bunların hepsini madende buldum bu arada. Nasıl çıktı ben de bilmiyorum. Scubayı hazırda tutalım. Böyle bırakacağız yerine. Böyle bırakacağız. Ne yapacağız biliyor musun? Oradan su alacağız. Fıt buraya koyacağız. Fıt. Bak. Böyle böyle çıkaracağız suyu. Bilmiyorum artık. Hadi piş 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 piş. Piş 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 piş. Kum toplasak mı acaba? Gerek yok ki ama. <clears throat> Yani şurayı kapatalım bari. Ne yapacağız? Kapattık. Bir geri gidelim şuraya. Wait be. Allah. Güzel yapıyorum ha. Suyun içine ev yani. Mükemmel bir şey bu. Bir sığınak da yaparız. Boş yer oğlum. Niye sığınak yapıyorsam. Şunu da bir idare etmeye çalışalım. Bir bistek bu kadar yaptıysa ikinci bistek bence yeter gibi duruyor. Şöyle. Bitti camlarımız. Bence yetecek gibi duruyor abi. Yine de bir toplayalım birkaç tane de. Şu an pişmesini bekleyeceğiz. Bu kadar. Evet, yani evi gösterdik. Ev böyle. Şu gördüğünüz ev suyun altına çıkıyor yani, o kadar düşünün. Bir sürü kesemiz var burada. Şunu şuraya koyalım. Bir sürü kese var. Bir sürü kese var. Sınız yani bayağı. Yemin ediyorum bayağı zor. Bu kuyu açmak çok zordu. Bakın burada su geldi. Burada bir daha su geldi. Burada su gelmişti. Bu kapıları koyana canım çıktı bir. Bak kapıyı koyuyorum. Kapı böyle. Böyle oluyor. Çıldıracaktım yani. Böyle oldu. Bayağı bir zorlu oldu. Üstümden su geçiyor bakın. <clears throat> Çit de aslında yapılabilirdi de olmadı. Çit hiç uğraşmaya değmez yani. Bir çubuk bir odun. Ben direkt odun işi yapayım dedim. <clears throat> Böyle sesim de kısık zaten. Sesim de kısık zaten. Yani soğuk soğuk havalarda okula gidiyoruz.
Mecbur okul. Ama yarın video gelecek, merak etmeyin. Bu arada arkadaşım şu an olabilirdi belki yanımda. Yanımda ama taktik vermek gelebilirdi. Ama kendisinin interneti yok. Yani zaten kendisinin interneti yok. İnternet gitmiş, bir haftadır interneti yokmuş, bana okulda söyledi. Öyle. Bu kadardı. Yani yok bir şey yok zaten. Sesim de bayağı kısık. <clears throat> Neyse. O zaman görüşürüz arkadaşlar. <clears throat> Yani ileride Minecraft'ta arkadaşlar, gerçek bu arada bu sahte Minecraft yani launcher. Gerçeğini alırsak böyle mod yükleriz. <clears throat> Silah modu, modu falan filan. Öyle diyelim. Veya işte sizin verdiğiniz modlarla, yani siz Minecraft ama sizin verdiğiniz modlarla gibi bir şey olabilir yani. Güzel olurdu bu arada. Ben bayağı eğlenirdim o videoda. Bayağı da güzel olurdu video. Biz de yapacak bir şey yok artık. Böyle devam edeceğiz. Neyse. O zaman bugünlük bu kadardı. Sizi seviyorum. Uzun zamandır video atmıyorum. Yani şu an videoyu yükleyeceğim. O zaman görüşürüz. Bir dakika. Evimin son haliyle birlikte videoyu bitirmek istiyorum. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bay bay.